Merhaba. Merhaba. Merhaba hocam.
Sayın Valim nasılsınız?
Merhaba. Ya seni pek sevmiyorum. Böyle kalksan kahve bir yol yapıyoruz.
Eyvallah.
Merhaba hocam.
Tamam Sayın Valim.
Hoş geldiniz.
Rektörümüzün selamı var Sayın Valim.
Aleyküm selam hocam. Buyurun. Öncelikle Hakkari'mize hayırlı olsun diyoruz. Hakkari'miz hep konuşmalarımızda söylüyoruz. Tarihinin en güzel hizmetlerini, yatırımlarını alıyor. Ee, işte bu e, Seyir Tepesi, park, dinlenme yeri de onlardan bir tanesi. Tabii bu projenin devamı da var. Önce onu söyleyelim. Ee, aşağı Depin'den buraya kadar olan bir proje. Orada da geçtiğimiz hafta ağaç dikimini yaptık. İnşallah e, yeni parklarla, oyun e, setleriyle, yürüme yollarıyla, e, yeşil alanıyla orada nefes alınacak bir yer olacak. Burada Hakkari'mizin nefes alacağı bir yer olacak. Bütün çabamız daha yaşanabilir, daha güzel bir Hakkari oluşturmak. İşte gördüğümüz gibi Hakkari'nin girişi, yollarımız üç şeritli asfalta kavuştu bu sene. Doğalgazımız devam ediyor, organize sanayimiz devam ediyor. Belediye olarak elli üç kilometre asfalt yaptık. Bizim Hakkari Değişim ve Dönüşüm Programı çerçevesinde iki bin yirmi iki bin yirmi üçte biz kırk hedefliyorduk.
Aşırı parlıyor.
Şu anda elli üç kilometreyi bulduk. Yine sanat sokağımız, e, Golazuryan Parkımız, o da ayrı bir güzel. E, Milli Eğitim'de yapmış olduğumuz okullarımız, sağlıktaki hastanelerimiz, kalp merkezi, Yüksekova'da Hakkari'de TOKİ konutları. Yani burada işte camimiz, üniversitemiz, sayamadığımız o kadar çok hizmet var ki son yıllarda gerçekten tarihinin, e, hatta bazı alanlarda Cumhuriyet tarihinin tamamından daha fazla bir hizmet var. İşte gençlik sporda kırk iki tane proje devam ediyor. Yurtlarımız yapılıyor. Ee, biz Hakkari'li her şeyin en güzeline layık diyoruz. Bu çerçevede de daha güzel bir Hakkari oluşturmak için, daha yaşanabilir bir Hakkari oluşturmak için devletimizin tüm imkanlarını özel idareden, belediyeden, diğer bakanlıklardan e, Hakkari'mize e, hizmete sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bütün bu hizmetlerin yapılmasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Hakkari'mize tanımış olduğu bir pozitif ayrımcılık var. Ee, yine bakanlarımızın ilgi alakası ve desteğiyle bu hizmetler yapılıyor. Burayı da il özel idaremizin kendi imkanlarıyla yaptık. Ee, yani herhangi bir ihale vesaire çıkmadan Hakkari'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah Hakkari e, yap, yapacağı festivallerde, e, müsabakalarda, işte rafting geçen yıl Türkiye Şampiyonası'nı yapmıştık. Depin projesi ve burası e, önemli bir nefes alma yeri olacak, önemli bir görev yapacak. Evet. Hakkari'mize hayırlı olsun. Ya Allah Bismillah deyip açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, buyurun.
Hep beraber Ha, parkın şeyi hani tamam. Evet. Ha burayı koruyacağız bir de. Çiçekli güzel park oldu. Şöyle, şöyle fotoğrafta da güzel çıkar. Çayı da buraya koymuş. He? Evet bak çay geliyor mu çay? Dur dur söyleyelim. Rektör Bey nerede hocam?
Hocam, e, Sayın Valim Rektör Bey.
Hava saat
Nereden geliyorsunuz? Hangi mahalleden soralım?
Merkezden geldim.
Hangi mahalle? He?
Dağgöl.
Bağgöt'te.
Merkez hocam, çarşı.
Karşı. Üniversite öğrencisi mi yok?
Lise öğrencisiyim hocam.
Lise. Kaça gidiyorsun lise?
Son sınıf.